Merhaba arkadaşlar, bugün DJI mini 4K bazında DJI Fly uygulamasını inceleyeceğiz. Öncelikle kumandayı ve drone'u açıyoruz. Ardından ikisi bağlandıktan sonra ekranda yazan Go Fly tuşuna basıyoruz. Ve drone'un uçuş ekranına girmiş bulunuyoruz. Sol üstte görmüş olduğunuz N modu yazıyor. Orada uçuş modlarının kısaca gösterişi var. C modu yani sinematik mod, N modu normal mod, S modu da spor mod olarak. Yanında kalkış izni var yazıyor. Burada herhangi bir uyarı olduğu zaman burada gösteriliyor. Şöyle bir uçalım ayrıca. Bu arada balkondan uçuruyorum arkadaşlar.
Take off.
Şöyle bir uzaklaşalım. Ses yapmasın. Sağ üstte gördüğümüz yeşil olan şey zaten pil simgesi. Buradan pili görebiliyoruz. Onun yanında 00 yazan şey ise şimdi 25 oldu. Bu pilin ne kadar dakika sonra sonlanacağını gösteriyor bize. Pilin ne zaman biteceğini gösteriyor. Yanında gördüğümüz RC yazan yer kumandayla drone'un sinyal bağlantısını bize özetliyor. Şu anda sinyal tam olduğu için yani güçlü yazıyor. Beyaz yanıyor. Daha sonra sarıya düşüyor azaldıkça sinyal. Sarıdan da kırmızıya düşüp sinyal tamamen kayboluyor. Onun yanında bağlı olduğu uydu sayısı yazıyor. 23 uydu güzel bir uydu. Uçuş yapmadan önce en az 8 uydu bulması lazım ama önerilen 10 tabii. Çünkü 8 uyduda home point aktif oluyor ama tabii uydu sayısı ne kadar artarsa o kadar istikrarlı bir uçuş sağlanır. Sol tarafta görmüş olduğunuz helikopter pisti gibi olan şey ise otomatik iniş, kalkış ve aynı zamanda eve dön modunu aktif edebileceğimiz yer. Bu şekilde basılı tutarak yapıyoruz. <laughs> Şimdi indirmeyeyim havadayken. Sol tarafta zaten harita gözüküyor. Bunu haritanın sağ aşağısından bu şekilde küçültebilirsiniz. Tekrar aynı şekilde büyüyebiliyor. Ben bu şekilde kullanıyorum. Onun yanında zaten yükseklik ve uzaklık yazıyor. Aynı zamanda kaç kilometre hızlarla yükselip alçaldığını da görebiliyorsunuz. Ya da ileriye doğru gittiğini bu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sağ aşağıda SD kartın ne kadar süre daha depolama yapacağını gösteriyor. Onun yanında zaten çekim kaliteleri var. 1080p'den 60'a, 2.7K'dan 60'a, 4K'dan 30'a kadar. 4K 30 FPS'te 2x zoom yapabiliyoruz. Dijital zoom. 1080p 60 FPS'te 4x'e kadar çıkabiliyor. 2.7K'da da 3x maksimum zoomlama yapılabiliyor uygulama üzerinden. Video kaydetme tuşunun üzerinde bulunan yerden çekim modlarını, fotoğraf modu, video modu, quick shot'lar ya da panoramik çekim modları olarak buradan seçim yapabiliyoruz. Onun altında zaten video çekimi ya da fotoğraf çekimi yapabildiğimiz bir tuş bulunuyor. Kırmızı tuşun altındaki oynatma tuşuna benzeyen şey de bastığımızda drone ile yaptığımız çekimleri buradan görebiliyoruz. Sağ üstteki ayarlar kısmına gelelim. Güvenlik kısmında maksimum irtifa, maksimum mesafe var. Gördüğünüz gibi maksimum irtifayı şöyle 80'e ayar. Maksimum mesafeyi de şu şekilde 190'a kadar ayarlayayım ve testini göstereyim arkadaşlar. Şimdi 80 metrelik hemen spor modda hızlı bir şekilde 80 metreye çıkıyorum.
Max altitude reached.
Evet, 80 metreye geldim. Gördüğünüz gibi daha da fazla yukarıya çıkmıyor. Ben tuşu yukarı kaldırıyorum ama şu anda hiç çıkmıyor. Çünkü koyduğumuz sınıra gelmiş oldu. Uzaklık olarak testini de hemen gerçekleştirelim arkadaşlar. 200 metre koymuştum galiba sınırı.
Max flight distance reached.
190 koymuşum galiba. Maksimum sınıra geldi. Daha da fazla gitmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde buradaki sınırda. Kaldığımız yerden devam edelim. Bunları tekrardan eski haline alalım. Auto RTH irtifası ise otomatik eve dönüş irtifasının maksimum kaç olacağı. Ben 110'da kullanıyorum. 120 yasal sınır olduğu için 120'ye çok yanaşmak istemedim. Buradan home point'i güncelleyebiliyoruz olduğu yere ama eski noktasında kalsın. Sensörler kısmından kalibrasyonları, pusula kalibrasyonunu ve IMU kalibrasyonunu yapabiliyoruz. Aşağıda pil bilgileri var. Pilin kendi bilgilerine göre pil sıcaklığı şu an 40 dereceymiş. Normale göre yüksek. Drone'umu bul özelliği. Drone'un en son nerede olduğu. Ben drone'u kaybettiğim zaman bu şekilde bulmuştum. Aşağıda far ve alarmı başlat kısmına bastığınız zaman drone'un nasıl tepki verdiğini şu an ekrana gireyim. Uçarken gösteremem çünkü. Gördüğünüz gibi bu şekilde hem ses hem de ışık olarak görüntü yaptığı için akşamları ışıktan, gündüzleri ise sesten bulma olasılığınız birazcık artıyor. Ben ilk başta ne işe yarar ki diye düşünüyordum ama ormanın içinde tam nerede olduğunu bilmediğim bir yere indiği zaman bu sesi açarak bulabilmiştim. Gelişmiş güven ayarlarında sinyal kaybolduğu zaman drone nasıl reaksiyon vereceğini bana dön, alçal ya da havada dur seçenekleriyle seçebiliyoruz. Altında acil durum pervanesi yazıyor. <laughs> Yani kısaltmaları garip ama uçuş sırasında aracın motorunu durdurmak için kumanda çubuklarının ikisini birden alt, iç veya dış yöne ittirin diyor. Yani resimde gördüğünüz gibi çubukları hareket ettirdiğimiz zaman drone'un motoru direkt anında duruyor, yani hiç alçalmadan. Onun altında yük modu var. Bu mod sadece pervane koruması gibi aksesuarlar kullanırken açılmalıdır gibi bir uyarı. Drone'un üstünde yük varsa kullanabileceğiniz bir mod bu da. Şimdi güvenlik kısmı bitti. Kontrole gelelim. Kontrolde birimler var. Burada metre bölü saniye cinsinden gösteriyor. Burada kilometre bölü saat cinsinden. Burada da fit cinsinden, yani Amerikan birimi olarak gösteriyor. Ben kilometrede kullanıyorum. Altında ekran yaklaştırma var. Çok <laughs> önemli bir şey değil. Görüntü büyüyor. Kazanç ve pozlama ayarları. Bunlar önemli arkadaşlar. Sinematik, normal ve spor modda drone'un şu hızının arkada videoda görebiliyorsunuz. Bu dönüş hızlarının mesela şöyle göstereyim. Sinematik modda bu hızda, normal modda bu hızda, spor modda ise bu hızda nasıl döneceğini ayarlıyoruz buradan. Maksimum açısal hız sinematikte 30'muş. Normalde 60, sporda 130. Ben sporda sapma pürüzsüzlüğünü kapattım. Şöyle göstereyim sapma pürüzsüzlüğünün ne olduğunu. Maksimum alalım. Şimdi çeviriyorum. Bıraktım. Bıraktıktan kaç saniye sonra durdu. Tekrardan pürüzsüzlüğü kapatıyorum. Çevirdim, bıraktım. Anında duruyor. Gördüğünüz gibi. Bu sinematik modda falan işe yarayabilir. Çünkü keskin dönüşler yerine daha yumuşak dönüşler yapmanızı sağlıyor. Ben spor modu bir yerden bir yere hızlı gitmek için kullandığım için onu da sıfırda tutuyorum. Aşağıda. Sıfırda tutuyorum hepsini. Bu da gimbal'ın ne kadar hızda döneceği. Şu şekilde aşağı doğru indiriyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse inmiyor. Maksimum aldığımda ise çok hızlı bir şekilde hareket ediyor. Ben bunu 50'ye alayım. Tutturabilirsem. Evet. Yine aynı şekilde eğim pürüzsüzlüğü, gimbal'ın eğim pürüzsüzlüğü. Bıraktığım zaman şöyle gördüğünüz gibi devam ediyor. Ama Bu özelliği kapatırsam anında bıraktığım gibi durmaya başlıyor. Burada gimbal modu var. Takip modunda gimbal çok stabil duruyorken BŞG moduna aldığımız zaman biraz daha gimbal'ı drone ile birlikte hareket edecek hale getiriyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Yani gimbal biraz etkisini azaltıyor. Tamamen gimbal bırakmıyor ama sola sağa giderken gimbal da drone ile birlikte yatıyor. Burada gimbal yukarı hareket edebilir modu var. Normalde bu kadar oluyor. Bu modu açtığınız zaman birazcık daha yukarıya çıkabiliyor. Yine de kanatların gözükmediğini söyleyebilirim. Gimbal kalibrasyonu var aşağıda. Bu gimbal tek merkezde şu şekilde tek basışta yukarıya aşağı inmesini kalkmasını sağlıyor. Uzaktan kumanda ayarları ile ilgili telefon şarj modu var. Bunu açtığım zaman telefon şarj olmaya başlıyor aynı zamanda. Kumandanın pilinden telefonun pilini aktarma yapmaya başlıyor. Ben bunu kapalı kullanıyorum. Burada çubukları özelleştirebileceğiniz modlar var ama ben bunu değiştirmenizi önermiyorum. Çünkü farklı bir şekilde alışırsanız tekrar ona dönmek birazcık zor olabilir. Tuş özelleştirmeleri var. Ekranda gördüğünüz kumandanın sol üstünde FN tuşu. Ben buna bir basışta gimbal tek merkez modunu atadım. Evet, bastığım zaman tek basışta gimbal en aşağı, tek bir diğer basıştaysa gimbal tekrardan en yukarıya iniyor. Çift basışta gimbal'ın FPV modunu açıyor. Az önce gösterdiğim gimbal'ın yatma modu. Bu modu yine iki basışta kapatabiliyor. Kamera kısmına gelelim. Burada titreşim önleme modları var. Ben bunu otomatikte tutuyorum. Onun altında histogram bilgilerini açıp kapatabiliyoruz. Aşırı pozlama uyarısı, ne kadar parladığını gösteriyor gördüğünüz gibi. Onun altında kılavuz çizgileri gördüğünüz gibi böyle açabiliyorsunuz. Ben bunları açmıyorum çünkü profesyonel bir çekim yapmıyorum. Daha çok hobi için kullandığım için çok gerek duymuyorum bunlara. Burada çerçeve kılavuzu var. Bu görüntüyü etkilemiyor fakat gördüğünüz ekranı birazcık etkileyebiliyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Üstten alttan kısıyor. Beyaz dengesini ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik ve kılavuz diye. Kılavuzdan kendiniz ayarlayabilirsiniz bu şekilde. Ben otomatikte kullanıyorum. Altında SD kartın ne kadarının dolu olduğunu gösteriyor. En altta ise maksimum video ön bellek kapasitesi diye bir ayar var. SD kart dolduğu zaman en eski videolardan kaç GB silmesi gerektiğini, yani SD kart doldu ama videoyu çekmeye devam ediyorsunuz. Çekilen en eski videodan 2 GB siliyor. 4 GB bu şekilde silerek yer açıyor çekim esnasında çekimin durmaması için. İletim kısmında frekanslar var. 2.4 GHz, 5.8 GHz ve çift band diye. Ben çift bantta kullanıyorum. FCC moda geçmediğim için çok üstünde durmuyorum aslında bunun. Yani ben FCC moda geçmek için çok uğraştım ama bir türlü yöntemini bulamadım. Taktiğini bilen varsa aşağıda yorumlarda yazarsa çok sevinirim. Kanal modu var. Ben yine onu da otomatikte kullanıyorum. Aşağıda frekansın, parazitlerin ne kadar yoğun olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi parazitler artıyor şu anda mesela. Artıp azalıyor. Bu şekilde hareket ediyor. Buradan takip edebilirsiniz. Hakkında kısmına geldiğimiz zaman drone ile ilgili bilgiler burada yazıyor. Kumandanın yazılımı, uygulamanın sürümü ya da drone'un üstündeki yazılımın sürümünü hepsini buradan görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu video bu şekildeydi. Bu videoda DJI Fly uygulamasının derinlemesine incelemesini yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın.